Grumpy Tam'a hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle Football League 2023'te kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın siz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bir önceki bölümde güzel goller atmıştık. Uzaktan goller. Bu bölüm seriye 1, 2, 3 diye bu sıralamıyorum ama Hull City kariyerinde 3. bölüme geldik açıkçası. Ve bu bölümde neler olacak hep beraber göreceğiz. Hull City gördüğünüz gibi sıralamada bu şekilde en zor seviyede oynuyorum. Bakalım ilk maçımızda neler olacak. İngiltere C Ligi'ndeyiz ve bu oyuna lisans yapılır mı bilmiyorum açıkçası. Ve kadromuzu ekranlarda gördüğünüz gibi. İlk maçımızda ilk tehlikeli atak orta yapıyoruz ve ortaya kafaya çıkan hiç kimse yok. Bu arada ikinci tehlike atağımız, bakalım bu da neler olacak. Hemen sağdan orta yapacağız bakalım. Ortamız ve kimse topa yetişemiyor. Evet, bu videoda ses sorunu olduğu için yeniden seslendirme gereği duydum ve facecam bir şekilde bu maçta iki takım da şut çekemedi gördüğünüz gibi ve 0-0'lık bir skorla sahadan ayrıldık gördüğünüz gibi. Gelelim ikinci maça. İkinci maç çok güzel bir maç oldu. Norwich karşısında bakalım neler olacak. İngiltere C Ligi'nde Hull City vs Norwich takımı. Evet, kadrolar ekranda gördüğünüz gibi bu oyunu oynarken internet bağlantınızı kapatmanızı tavsiye ediyoruz.
Welcome to the match. Fans seem like they are really looking forward to the game.
Bol bol reklam çıkıyor çünkü. Maç atla özelliği var. Onun için tabii internet bağlantınızı açmanız gerekebiliyor. Evet, kadro ekranlara geliyor gördüğünüz gibi ama oyuncular yoruluyor. Onu da dikkat etmeniz lazım. Bakalım neler olacak.
That's the whistle.
Şimdi ilk düdükle başlıyoruz.
The match has officially started.
Bakalım ne olacak. Sarı Doğukan'a verdi. Doğukan ileri doğru Tete'ye verdi. Tete gitme çabaları, topu kaybetti. Sarı baskıya geldi. Sarı topu kaybetse de hala top rakipte.
Short pass.
Rakip atak, çok net bir pozisyon. Rakip güzel.
That's a good one.
Defans da araya girdi ama topu bırakıverdi orada. Resmen defans topu rakibi aldı, at derecesine bıraktı.
That's a goal kick.
Kalecimize degaj yapıyoruz ileri doğru. Bakalım kalecimizin degajı Tete'ye geldi. Tete indirme çabaları indirdi.
Short pass.
Oscar'a geldi. Oscar verdi pasını Ozan Tufan. Ozan Tufan direkt kaleyi denemek istedi ama top direkt dışarı gitti. Pozisyonu tekrar izlemeye gerek yok zaten.
Ball is out at line. Goal kick.
Kaleci degajla başlattı. Bakalım neler olacak. Aradan verdi, çok güzel bizde top. Şimdi atak şansı bizim adımıza tekrar döndü gibi.
Short pass.
Ozan Tufan güzel bir pas Tete'ye doğru. Tete şimdi kontra atak şansı. Tete gidiyor. Verdi pasını Oscar. Oscar kaleciyle karşı karşıya. Oscar vurdu kaleci de. Dönen pozisyonu defans hızlı bir şekilde uzaklaştırma çabaları. Sarı orada topu aldı derken topu kaybetti. Şimdi rakip adına bir kontra atak gerçekleşecek gibi. Santos verdi pasını ama top bizde defansta kaldı derken Charles çok net bir fırsat. Çok net fırsat. Teke tekti ve kaleci gafil alıyor. Charles. Bu arada oyuncu telaffuzları <laughs> biraz sallıyorum resmen, kusura bakmayın. Hızlı akması için Charles.
Çok güzel açık kaçmıştı orada. Oscar şimdi bizim adımıza bir atak gerçekleşecek gibi, bakalım bu fırsatı değerlendirebilecek miyiz derken o topu kaybettik zaten. Hadi bakalım, Doğukan verme çabaları, topu yine kaybediyoruz. Arka arkaya top kayıpları, bakalım. Bu o adamlar geliyor, adamlar geliyor, güzel güzel kaptık. Şimdi hızlı bir şekilde atağa çıkma çabaları, yine topu kaybediyoruz. Bir türlü ileri çıkamıyoruz açıkçası ve oyuncularımız acayip derecede yorgun gördüğünüz gibi. Evet, ceza sahası içi topu kapma çabaları ve dışarı vurdular. Burada ikinci gole rakip takım çok yaklaşmıştı. Ve defansta gördüğünüz gibi bir oyuncumuz acayip derecede yorgun. Gördüğünüz gibi Match Lorgin oyuna girecek. Çok değişik isimler var be. Ondan biraz nasıl okunuyor öyle şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi ileri kaleci degajından ileri doğru attık bakalım. Topu indirme çabaları, topu TT alma çabaları ama TT de yorgun onlar da. Yani burada yani maçı durduruyorsun, yorgun değil gibi. Yani maçtayken hepsi yorgun gördüğünüz gibi. Oscar verdi pas ama topu yine kaybettik. Şimdi hızlı bir şekilde yine rakip gelme çabaları, topu alma çabaları yine rakipte derken şimdi hızlı bir şekilde kontra ataktalar. Hızlı bir şekilde sağdan Charles'e verdiler. Charles ceza sahasına orta, kafa ve gol geldi. Kechunga atıyor. Norwich City öne geçiyor. Fark 2'ye çıkarıyor. Öne geçmeyi hiç adamlar fark 2'ye çıkardı. Gördüğünüz gibi orta, kafa ve gol geliyor. Fark 2'ye çıktı. Bu skor bizim adımıza kötü bir an. Yani bu maçı çevirebilecek miyiz hep beraber göreceğiz. Şöyle oyuncu değişiklikler yapacağım çünkü forvet oyuncular yorgun ve onları değiştirmeyi düşünüyorum. Logman'i alacağım hemen sahaya. Hemen sola da ismi çok uzun olan bir oyuncu, söylemesi de cidden zor gibi. Bakalım neler yapabileceğiz. Şimdi atak şansı, hadi bakalım. Ozan Tufan aradan pasını verdi. Oscar. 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 Oscar gidemiyor Oscar. Oscar çalıma malıma bir şey gelseydi iyiydi. Bir dakika, bizim mücadele tuşumuz varmış ama hiç onu kullanmak aklıma gelmedi açıkçası. Şimdi defanstan yeni giren oyuncumuz topuk pasla verdi ama büyük bir pas hatası derken o hatayı değerlendi. Hayır derken Charles'ın topu alamadık, rakip takım ceza sahası içi ve dışarı vurdu. Adamlar farkı 3'e çıkarma şansı vardı ama onu değerlendiremedi ve oyuncu değişikliklerimiz ilk yarının bitiminde gerçekleşti. İleri doğru topu attık ve ilk yarı bu skorla bitiyor. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde ve sahaya oyuncularımız iniyor. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ozan Tufan topu alma çabaları. Ozan Tufan topu alamadı. Şimdi rakip takım yine net bir şekilde geliyor. Charles'den topu aldık. Defansta iyi ki dinamik birini koymuşuz. Yoksa kimse şey yapamayacak. Şimdi ismini söyleyemeyeceğim. Adam çok hızlı bir şekilde gidiyor. Çok hızlı. Bakalım neler olacak. Geçen maçta ortalarımız gol bulmamıştı. Bu maçta ortamız gol buluyor. Logman atıyor. Logman Seviç'e koşarken <laughs> oyunculara takıldı. Logman Farkı 1'e indiriyor. Burada gördüğünüz gibi sol kanattan yeni giren oyuna giren oyuncularımızdan gelen ortayı oyuna giren Logman atıyor. Bakalım neler olacak. Şimdi topu tekrardan aldık. Atak şansı oyuncumuza gelmiyor. Tabi baskımız da devam ediyor derken rakip takım offside'e takılması bizim açımıza çok güzel bir pozisyon. Evet, bakalım ne olacak. Sarı hızlı bir şekilde Doğukan'a geldi. Doğukan bakalım hemen aynı oyuncumuza. Evet, çok güzel, çok güzel, ceza sahasına doğru giriyoruz. Ceza sahası içindeyiz. Ortamızı yaptık. Logman orada, göz kontrolü ve gol. Logman fark 2'ye çıkardı derken pardon. Logman 2-2'ye getiriyor. 2-0'dan 2-2'ye geldik. Bakalım efsanevi, efsanevi bir geri dönüşe imza atabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Logman attı. 2-2'lik duruma geldi. Şimdi sarı topu orada aldı. Çok güzel topu pası verdi Ozan Tufan. Şimdi tekrardan çıkamadı. Bu sefer çıkamadı ama topu takip etti ve pasını verdi Doğukan. Doğukan yorgun, geri döndük. Hemen hızlı giden oyuncumuza verdik. Dinamik, enerjik gördüğünüz gibi ve topu kaybettik. Lee'ye gitti. Bu sefer hızlı, yani dinamik olan oyuncumuz bir şey yapamadı. Doğukan da şu an Doğukan mücadelesi, sarı sarı verdi pasını. Şimdi tekrardan ceza sahası için şutunu çekti ve çok kötü bir şut çekiyor. Rakip oyuncu değişikliklerini yapıyor. Hadi bakalım neler olacak. 2-2'lik bir maç. 2-0'dan geri dönme çabaları. Hadi bakalım efsane. Yani 2-0'dan geri döneceğimizi de hiç beklemiyordum ama 2-2'ye getirmemiz de bir süperdi yani. Oyuncularımız yorgun olduğu için bu sıkıntıları yaşadığımızı düşünüyorum. Çünkü takım neredeyse yorgun. Defansta bile ne enerjisi full olan adam neredeyse bayağı kurtarışlar yaptı, görmüşsünüzdür, gördünüz zaten. Ozan Tufan aradan pasını verdi Logman. Logman gidiyor. Logman gidiyor. Logman sıyrılsa tehlikeli anlar yaşanabilir. Logman ceza sahası için Logman vurdu. Kayarak müdahale defanstan. Logman ortasını yaptı. Ceza sahası için kafa göz kontrol. Ortada karşı Ozan Tufan. Boşta kalan topa depmeyi vuruyor. Ozan Tufan. Öne geçiren gol Ozan Tufan'dan geliyor gördüğünüz gibi. Burada ortasını yaptı Logman. Burada göz kontrol falan derken ortalık karıştı. Ve Ozan Tufan boştaki topa vuruyor. Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada kalecinin elle müdahalesi var bilmiyorum ama defansın da müdahalesi var. Yani bir şekilde top Ozan Tufan'ın önüne geliyor be. 3-2 efsanevi bir geri dönüş yapıyoruz. Dakika 77'ye Ozan Tufan şimdi ileri doğru pasımızı attık. Aradan Logman'e. Offside yok. Çok güzel bir pas. Net bir pozisyon ve Logman hat-trick yapıyor. Maça sonradan giren oyuncu Logman hat-trick yapıyor be. Adam Hull City'yi taşıdı resmen. Oyuna sonradan girdi ve attığı 3 golle takımını galibiyete getiren mimarlardan biri oldu. Tabi sola giren diğer oyuncuyu da unutmamak lazım. Çünkü onun yaptığı asistler de çok değerliydi. Bugünkü yapmış olduğumuz ortaların hepsi Gol oldu neredeyse. Ortalarımızı 3 tane, yani 3 tane orta yaptık. 3'ünü de gole çevirdik.
Wow, the team is a bit aggressive.
Geçen maçta çok şanssızlık. İki takım da geçen maç gol atamazken bu maçta iki takım da gol atıyor.
Gave the opponent a free kick.
Önemli olan 2-0'dan geri dönmemizdi. O açı enteresan oldu bir anda. Ne yapacağımı şaşırdım açıkçası orada. Logman topu alıp gitme çabalar ama John orada araya girdi.
That's a good one.
Şimdi Charles. Şimdi atak şansı rakip adına, Norwich adına 86. dakika. Bakalım neler olacak. Adamlar en fazla farkı 1'e indirir ama bir sonraki golü yemeye niyetim yok. Jonas ceza sahası içi. Şimdi topa müdahale. Geri topuk pası.
That's a good one.
Hadi bakalım Sarı hızlı bir şekilde derken top yine rakipte. Bu dakikalarda o kalecimiz güzel bir kurtarış. Hala Norwich'te oyuncularda. Şimdi geriye Lee'ye vermek istediler ama Ozan Tufan'da kalıyor.
That's a good one.
Ozan Tufan topu kontrol edemedi. Yorgun olduğu için maç bitiyor.
Let's congratulate them.
4-2 kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi istatistikler bu şekilde. Efsanevi bir geri dönüşe imza attık. Serbest vuruşlar onlar önemli değildi. Köşe vuruşlarımız yani vuruş 9'a 7 yani. Ve 4'ünü gole çevirdik yani yarı yarıya neredeyse. Pas gördüğünüz gibi 72-68'lik %51'lik bir istatistikler. Gördüğünüz gibi liderler çarşambayla puanlarımızı eşitledik ve liderliğe adaylıyız. Bir sonraki maçımız gördüğünüz gibi kimle oynayacağız belli ama bu bölüm burada noktanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.